Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir oyun oynayacağız. Benim de ilk defa oynayacağım bir oyun. Daha doğrusu oyun dünyasına da yeni girdim. Yani ilk oyunlarım hepsi
İlk oynadığım oyunların hepsi ilk oluyor.
Horoz Diyarı. Hoş geldiniz. Hayvanlarla alakalı olsun dedim. Güzel olur, eğlenceli olur, ne olabilir diye düşündüm ve Rooster Wars. Bunu hep birlikte oynayalım. 4 tane ırk var burada. Irklardan birini seçip de başlayabiliyoruz. Ben cowboy olmak istiyorum. Herhalde Westworld'den cowboy olmak istedim. Oo, bayağı güzel <laughs> gözüküyor. Evet, hikayesi var.
Evet.
Önce hikayesinden başlayalım isterseniz. Hikayesi neymiş ona bakalım. Tüm horozların yaşadığı bölgelerin haritasıymış gördüğümüz. Horozun bu bölgeler arasında farklı yerlere seyahat etmeli ve bu dünyaya barışı getirmek için haydut horozlarla dövüşmeliymiş. Yani düşmanlarımız var, haydutlar var. Önce o haydut horozlarla dövüşeceğiz. Çünkü neden?
Şebnem?
Dünyaya barış getirmek istiyoruz efendim.
Ne yapıyor?
Video çekiyorum aşkım.
He?
Video çekiyorum, oyun oynuyorum, video çekiyorum. Birinci bölgeye seyahat et demiş. Ha, horozların kralı demek ki şu sağdaki alttaki horoz sanırım.
Alo.
O olmalı.
Kızım.
Aşkım efendim.
Ne yapıyorsun lan?
Oyun oynuyorum.
Ne oyunu, manyak mısın kızım? Ne işin var senin oyunda be?
Benim gibilerin kahraman olması lazım. Dövüşe başlıyorum.
Ana, hakikaten kendini çekiyormuş la.
Başlıyorum. Karşındaki de sen ol, tamam mı?
Manyak mıdır nedir, video çekiyor bir de ya. Kızım sen iyi misin ya? Ne videosu, manyak mısın ya?
Ya neden ya? Karışma bana. Video çekeceğim ben.
Ya ne demek karışma video çekeceğim ya? Allah Allah, oturmuşsun başına video çekmeye, video çekeceğim diye eve geldim video çekeceğim.
Neden bana engel olmaya çalışıyorsun? Neden? Neden?
Ya ne yapacaksın? Sen bu videoyu nerede yayınlayacaksın?
Senin kanalında.
Ya nasıl senin kanalında olur mu öyle şey ya? Ne kociş mi yani? Kocişle mi oynuyoruz oyunu?
Ama aşkım
Yoldan geçerken millet bana bağırıyor, o kocan geldi mi Enis diye.
o zaman seni rahatsız etmemek için kendi kanalımda yayınlarım, olur mu?
Ya kanalın adı ne?
Şebnem'in oyun kanalı.
Var mı böyle bir kanal?
Evet, açtım.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım sen iyi.
Tek takipçim de sensin <laughs> şu anda.
Al.
O yüzden bana takipçi lazım. <laughs> İyi olsunlar aşkım. Ne yapayım? Oyun oynamak istiyorum ben de.
Lan nereden bulaştırdım seni bu YouTube tarafına ya? Allah beni kahretmesin. Tamam çek ya.
Tüm engellere rağmen devam ediyoruz arkadaşlar. Rooster Wars'ta evet atak yapıyorum ama tabii karşımdaki birazcık daha sağlam benden.
Şebnem. Şebnem.
Zaten belli yani, maskesi falan var.
Yemek hazır. Yemek ya kızım, artık bırak şunu, yemek hazır hadi ya.
Oo, tak yapıyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika aşkım ya. Bak bıçağı çektim. Bıçağı çektim ama o ben çekince o daha da fazla bir şekilde karşılık verdi. Evet, zırhlar. Hemen silahlanmam lazım. Hafif ninja zırhı. Evet, hafif. <laughs> Yakıştı da yani bana. Almam lazım bence bunu.
Ne yapıyorsun ya?
Maske de güzel. Oley be, oley. Tam özentiyim şu anda, karşımdaki ne giydiyse <laughs> üzerindeki maskeden zırha kadar hepsini ben de aldım. Alabileceğim başka bir şey yok zaten galiba.
<laughs> Hadi ya. Ya kızım hadi yemek yiyelim ya.
Tamam, bir dakika, bir dakika aşkım, dövüş başladı. Ama ben de almadım bunlardan. Zırhı ben almadım. Karşıdaki mi aldı?
Ya envanterine giymemişsin yavrum.
Ha.
Ya gene kaybettim. Gene kaybettim ama bu sefer zırhımı giyeceğim yani. Boşuna almadım bunu. Eklememişim envantere, öyle söyledi. Bir tanecik kocam sağ olsun <laughs> yardımcı oldu ama.
Şey yapalım mı ya? Bir sinema yapalım mı lan? Ha?
Yok aşkım bir dakika ya. Bir kere bile oyun kazanamadım.
10 numara.
Bir dakika.
Ya kızım YouTube dediğin senin bu kadar kolay bir şey değil zaten ya. Şekil olmuşum.
Aa, değil mi?
YouTube dediğin bu kadar kolay bir şey değil ya.
Dövüşmem lazım. Bir dakika. <laughs> Dövüşmem lazım.
Ya senin zaten bir kariyerin var.
Aa.
Çalışıyorsun, ediyorsun. Ne gerek var böyle şeylere ya? Boş ver YouTube'u ya.
Ben giyinince baksana karşıma kimi çıkardılar makyajlı. Ve bu sefer ben kazanacağım ya. Oley.
Şebnem'le oturuyoruz.
Bıçakla son öldürücü vuruş.
Evet oturuyoruz. Sana selam var onda. Çok selam var sana. Vereyim bir dakika.
Çok selam söyle.
Bir dakika vereyim.
Bir dakika aşkım, kazanıyorum ya. Alo. Ha iyiyim anne, sağ olun, siz nasılsınız? İyiyiz evet, oturuyoruz, ne yapalım işte Enis'le birlikte. Tamam tamam anne, görüşmek üzere. Aşkım annemler geliyor. Sen yemek yap istersen, bir şeyler hazırla, tamam mı? Benim Rooster Wars'la devam etmem lazım çünkü artık bir kere kazandım. Onun şeyini aldım yani, tadını aldım biliyor musun? Tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar Rooster Wars'a. Bir dakika, bir dakika, bir dakika aşkım.
Can ne haber? Nasılsın?
Ya.
Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ve bu sefer birden fazla silahım var. Sadece yumruk değil, bıçak çeşitlerim fazla. Aha oley be, oley. Görev tamamlandı, gene kazandım. Ama uçmaya çalışmam çok saçma. Uçamam yani sonuçta. Ya ben açık alanı daha çok sevdim ya. Kapalı alandan daha iyi aslında.
Şebnem. Bu fotoğrafı hatırladın mı lan?
Kaçak horoz.
Ha?
Bir dakika.
Sen YouTube'a başlamadan önce çekilmiştik beraber.
Bir dakika.
Tiyatroya gitmiştik.
Of.
Güzel günlerdi be.
Bak şimdi bu bıçakla eğer canım azalırsa.
Hadi be yavrum. Şuna bak. Biz mutluyuz.
Bebeğim. Kaç sene önceki fotoğrafı gösteriyorsun bana ya. O yüzden ve az kaldı bak, bir dakika.
Şebnem sana bir şey soracağım.
Savaşmaya başlıyorum.
Ben yatıyorum. Hadi.
Bir dakika aşkım. Işığı açar mısın aşkım? Hakikaten video çekiyorum ya. Oyuna kaptırdım ama video çektiğimi unutmadım yani. Açar mısın?
Şebnem yavrum.
Başlayalım.
Şebnem hala mı oynuyorsun lan? Allah kahretmesin. Hadi ya. Hadi kızım.
Aşkım iksirimi de aldım ya.
Hadi kızım ya. Hadi kızım. Ya Allah aşkına sen oyunla alakası olmayan bir insansın. Roosters Wars'u falan nereden buldun ya?
Ha. Yarı horoz yarı şey ya, robot, baksana. Bunu öldüremeyebilirim. Nasıl, nereden buldun?
Alo senle konuşuyorum ya. Nereden çıktı bu oyun be kızım? Benim suratıma bak ya.
Ya Rooster Wars bu oyun bilindik bir oyun ya. Her yerde var. Sen nasıl denk gelmedin mi hiç? Bilmiyor musun?
Ya bir sürü oyun var bilindik. Neden bu?
Çünkü kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Rooster Wars oynadık. Eğer beğendiyseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kalitenin bir numaralı adresi 2 numaralı mı olacağım acaba ben? Hı?
Şebnem hadi yatacağım artık. Çekelim gidelim ya.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Eğer oyunu beğendiyseniz indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yatalım mı artık?
Ben bir oyun daha oynayayım ya.